Çünkü ben bilinçli olarak telkini vererek bilinçaltıma hükmetmiş oluyorum. O yüzden o sürdürülebilir dediğimiz şey bizim için biraz daha kolay olmayan kısım. Bir sorumuz daha var. Aslında şunu söylüyor. Diyor ki çocukluk deneyimleri bilinçaltı inançlarımızı ne ölçüde şekillendiriyor? Merhaba sevgili dostlar. Bugün bugüne kadar yayınladığımız o videoların, yani bilinçaltı inançlarımız ve kodlamalarımızla ilgili olan videolarımızı bir toparlama yapacağız. Bunlarla ilgili gelen bazı özel sorularımız var ve bize iletilenler var. Özellikle merak edilenler var. Bu sorularla ilgili bir video yapmaya karar verdik. O yüzden şimdi sizden gelen sorularla e, güzel bir çalışma yapacak. İnşallah şifa olur. Bilinçaltı inançlarımız nasıl ve ne zaman oluşur şeklinde bir soru var. Bu tabii ki daha önceki bir videomuzda açıklamıştık. Muhtemelen onu tam olarak izleyememiş olabilir. Bilinçaltı inançlarımız genel olarak çocukluk döneminde oluşur ve çocukluk döneminden gelen inançlarımız biraz daha köklüdür. Ve biz bunların çoğu zaman farkına da varamayabiliriz. Neden? Çünkü bazı olumsuzluklarla karşı karşıya kaldığımızda bunun neden kaynaklandığıyla ilgili bazı fikirler elde edemiyoruz ve bu farkında olamamakla ilgili bir durumdur. Yani ben o durumun, o inancın ya da o kalıbın farkında olamadığım için bu döngüleri yaşıyorum. Neden? Çünkü benim bilinçaltım bu konuda kodlandığı için otomatik olarak aslında onunla ilgili çalışmalar, eylemler ve davranışlar meydana getiriyor. Ya da duygular ya da düşünceler. O yüzden e, bilinçaltı kodlamalarında özellikle çocukluk dönemine bakılması gerektiğini ve çocukluk döneminden gelen birçok e, inancımızın hayatımızı yönettiğini anlayabiliriz. Sadece çocukluk dönemi mi? Hayır. Sadece çocukluk dönemi değildir. Bilinçaltı kodlamalarımız genel anlamda e, geçmişte yaşadığımız bütün deneyimlerimizden oluşan bir düşünce, akabinde bilgi, akabinde bir inanç meydana getiriyordu. Ve ben bu inançla hayatıma devam ediyordum. yüzde ellilik kısmı diyebiliriz veyahut da yüzde elliden biraz daha fazla diyebiliriz. Bununla ilgili bazı bilimsel makalelere var ve e, oradan edindiğimiz bilgilere göre aslında yüzde ellilik kısmı geçtiği söyleniyor. Belirli bir kısmı da bize öğretilen, yani çocukluk döneminde benim gördüğüm bazı davranışlar var ve bana söylenilen şeyler var. O yüzden bu tarz şeyler genel anlamda kök inançlarımızı oluşturuyor, çocukluk dönemini oluşturuyor ve bunlarla ilgili bana öğretilenler var. O yüzden o öğretilen kısmı da benim inançlarım haline geliyor. Çünkü biz onlara ne diyoruz? Öğretilmiş çaresizlik ve öğrenilmiş çaresizlik de var. Bu da benim öğrendiklerim belirli bir zamana kadar. Öğrendiklerimle ilgili de aslında yine bir inanç oluşturuyorum. Ee, yine sanırım birkaç video öncesinde bununla ilgili birkaç örneğimiz de olmuştu. Ne demiştik? İşte bazı e, ilişkilerim deneyimliyorum e, karşı cinsle ve birkaç kez bunu deneyimledikten sonra belirli bir inanç oluyor. Ne diyorum? İşte bu bana uymaz diyorum, bana olmaz diyorum. O yüzden ben onunla ilgili bir kısmı alıp genel ve bütünlemeye yayabiliyorum. Yani benim bütün hayatımı etkileyebiliyor.
Ne diyorum? Kadınlara güvenilmez diyorum. Ne diyorum? Erkeklere güvenilmez diyorum. Değil mi? Yani bu tarz e, inançlarım oluşabiliyor. O yüzden sadece çocukluk dönemi değil, aslında benim yaşamış olduğum öğrenimlerimle birlikte de bir inanç meydana gelebiliyor. Bunu ayırt etmek çok önemlidir. Farkında olmamız açısından çok çok önemlidir. Onlara daha iyi yaklaşabilmek için tabii ki farkında olmak adına kendimizi geliştirmeliyiz. Ve kendimizi ne kadar iyi geliştirirsek aslında onların da o kadar farkına varırız demektir. O sebeple bilinçaltı inançlarımız genel anlamıyla çocukluk dönemi ve çocukluk döneminden sonraki kısımda da benim öğrendiklerimle birleşiyor. Gerçekten belirli inançlara ve kalıplara sahip olarak hayatıma devam ediyorum demek oluyor. Bununla ilgili eşleştirdiğimiz bir sorumuz daha var. Aslında şunu söylüyor. Diyor ki çocukluk deneyimleri bilinçaltı inançlarımızı ne ölçüde şekillendiriyor? Az önce söyledik ne ölçüde şekillendirdiğini. Kök inançlar dediğimiz için ve bu kök inançların farkına varamıyoruz. Neden? Daha derinde oluyor. Bu tarz durumları bilinç olmadığı için ve ben otomatik olarak yedi yaşına kadar kaydettiğim, aldığım ya da bana öğretilen şeyleri bilinçaltıma kaydettiğim için bunlar daha derinde oluyor. Yani arka planda oluyor. O yüzden bunların farkına varamıyorum. Varamadığım için günlük yaşantı içerisinde bana bunlar ciddi ciddi sorunlar çıkartıyor aslında. Ney? Diyelim ki ben orada bir kıskançlık durumuna girdim. Ne dedim? İşte kardeşim var diyelim. Ben evin büyük çocuğuyum. Küçük kardeşim var ve küçük kardeşimle ilgilenildiğini gördüm diyelim ki. Ve dedim ki yani baktım işte aynı yemeği bana da verdiler. Aslında ona da verdiler ama ona iki kaşık veya bir kaşık fazla koydu diyelim. Bakın çok aslında çok güzel bir detay bu. Bir kaşık fazla koydu diyelim. Ve baktım ki annem onu tam koyduktan sonra aldı küçük kardeşime yedirdi. Ben o anda o bilinç olmadığı için bunu şöyle anlıyorum. Annem küçük kardeşimi benden daha çok seviyor. Ve bu şekilde anneme değil belki ama kardeşime bu tavrı yapabiliyorum. Kardeşimle işte belirli bir zaman büyüdükten sonra kardeşime karşı öfke, kızgınlık, değil mi? Kıskançlık, ona yapılan herhangi bir durumda ne yapıyorum? Genel olarak diyorum ki ya ona yapıyorsunuz, bana yapmıyorsunuz durumlarını ortaya koyuyorum ya da söylemlerini ortaya koyuyorum. O yüzden çocuklarımızla ilgili ya da kendimizle ilgili bazı o kök inançların farkına varabilmemiz için ailesel noktaya daha çok değinerek oradaki olan duygu ve düşüncelerimizi ortaya çıkartarak bunu daha iyi farkına varabiliriz. O yüzden günlük yaşantı içerisinde ne yapıyorum? Ailemle ilişkilerim daha zayıf oluyor. Eğer ki eğer benim küçük kardeşime duyduğum o kıskançlık durumu belirli bir şekilde onu düzgün seviyeye getirememişsem o zaman normal insanlar için de bunu kullanıyorum. Ya da benim işte eşim için, dostum için, gerçekten iş arkadaşım için, değil mi? Yani bunu kullanabiliyorum. O yüzden iyi bakmak lazım burada. Bunları iyi görebilmek lazım.
E, görebilmenin de zaten farkında olmak cümlesini kullanıyoruz. Yani görebilmek demek farkında olmak. Ben bunların farkına vardığım an aslında günlük yaşantı içerisinde o duygu, yaşadığım o duyguları, düşündüğüm o düşünceleri ya da kalıpların tam olarak nereden geldiğini bulabilirim demek oluyor. O yüzden çocukluk dönemi gerçekten bizim için çok çok önemli ve çocukluk döneminin içerisine baktığınızda e, buradaki duygu ve düşüncelerin bizi fazlaca etkilediğini hem duygu olarak hem de düşünce olarak fazlaca etkilediğini görebiliriz. Evet, farklı bir sorumuz daha var. Bilinçaltındaki köklü inançları değiştirmek neden zor olabilir? Evet, gerçekten bu konuyla ilgili bence birçok insan sorun yaşıyor. Çünkü bir şeyin farkına varıyor, değil mi? Diyoruz ki evet ya bu beni etkiliyor, bu duygu beni etkiliyor ve bu kalıp beni etkiliyor. Ve diyoruz ki evet ya bu benim daha öncesinde çocukluk dönemimden geliyor. Yani çocukluk dönemlerinin içerisinde e, bununla ilgili karşılaştığım için ve bilincim olmadığı için bu bilinç veyahut da bu öğreti bana yükleniliyor ve ben o duyguyu, o düşünceyle yaşamaya başlıyorum. O yüzden o köklü inançları değiştirmek gerçekten kolay olmuyor. Bizim bunlarla ilgili aslında birçok konuda teknik var ve bu teknikleri kendi hayatımızın içerisine geçirdiğimizde o köklü dediğimiz şeyleri biraz daha sürdürülebilir halde bıraktığımızda çözebiliyoruz. Diyelim ki ben onun farkındayım, çocukluk dönemimden geliyor ve ben o çocukluk döneminde farkında olduğum o düşünceyi çözmek istiyorum. Ve o düşüncenin farkındayken aslında burada ben bir odak noktası oluşturuyorum. Ve ben burada bir problem çözme yeteneğini de ortaya koyuyorum. O zaman şöyle yapmalıyım, yani bunu sürdürülebilir hale getirmem gerekiyor. Çünkü baktığınızda bazı çabalarımızın yersiz olduğunu görüyoruz. Diyoruz ki evet ya ben bununla ilgili bir çalışma yapıyorum ya da kendimde bir eylem ve davranış oluşturuyorum. Bakıyorum ki ama bu işe yaramıyor diyorum. Baktığınızda ne kadar uyguluyoruz? Sürekli halde uyguluyor muyuz? O yüzden iyi baktığınızda kendi kendimize oluşturacağımız veya oluşturacağımız o teknikleri veya o çabayı gerçekten sürdürülebilir halde oluyor mu? Ben o sürdürülebilirliği gün aşırı veyahut da işte haftada bir kez veya ayda bir kez bu o sorunun ya da karşılaştığım o düşüncenin şekline göre aslında belirleyebilirim. Çünkü kendimin yapabildiği bir nokta var. Diyelim ki kıskançlık, az önce verdiğim bir örnek bu. Kıskançlık duygusunu ya da işte ona daha fazla ilgi gösteriliyor duygusunu ben nasıl çözebilirim? Şimdi baktığınızda evet ya istemsizce de olsa ben yine günlük hayatımda bunu yaşıyorum. Ama bakıyorum hayır ya bu benim için geçerli değil. Niye? Çünkü daha öncesinde olmuş olan olayı şimdi tekrar tekrar yaşamama gerek yok diyebiliyorum kendime. Ama bakıyorum bir gün sonra aynı duyguyu tekrar hissediyorum. Bir hafta sonra tekrar hissediyorum. Şimdi burada o durumla ilgili aslında kendimize bazı telkinler üretmeliyiz. Yani biz diyoruz ki kök inançları dönüştürmek gerçekten kolay değil. Zor olan kısım. O zaman benim bununla ilgili kendimde bir sürdürülebilir halde olan verici, kendime vereceğim bazı telkinler olmak durumunda. Çünkü ben o çocukluk döneminde aldığım o kalıbı belki de yüzlerce kez yaşadım. Belki binlerce kez yaşadım.
O yüzden bunu atabilmek ya da bundan kurtulabilmek kolay olmuyor. Burada oluşturabileceğim o tekniği ya da telkini ben kendimde gün gün, gerekirse saat saat hatırlatarak aslında kendime telkin etmeliyim bu durumda. Çünkü benim yapmam gereken şey ne? Bilincimle bilinçaltımı kontrol etmek değil mi? Evet. Peki telkin neydi? Telkin benim bilinçli yapıda olduğumu gösteriyordu. O yüzden bilinçaltında oluşan o köklü yapıları ya da köklü inançları aslında bilinçli yapıyla ve telkinle kendime bunu e, telkin ederek, söyleyerek, içten veya dıştan söyleyerek aslında bir nevi ben burada o durumla ilgili bilinçaltıma bazı emirler uyguluyorum demektir. Yani o emri verdiğim an belki birinde işe yaramıyor, ikinde işe yaramıyor, üçünde işe yaramıyor. Ama ne? Bu beşte veya o anda işe yarayacak demektir. Çünkü karşılaştığımız o sorunlar benim hayat kalitemi gerçekten düşüren durumlar. Ve belirli bir zaman sonra o yorgunluk, o tahammül edememe durumlarıyla karşılaşıyorum. Ve ben bununla ilgili daha çok aslında yoruluyorum. Ve bu beni daha çok etkiliyor. Hem bedenimi, hem mental sağlığımı, hem zihnimi yoruyor. Peki ben bununla ilgili bunu sürdürülebilir hale getirdiğimde belki çok daha az çaba harcayacağım. Ama ne yapacağım? Bunu sürdürülebilir hale getirdiğim zaman belki de orayı yeneceğim. Bu belki işte dediğim gibi bir haftayı bulur, belki bir ay olur, belki bir yıl olur. Gerçekten zamansal olan bir şey değildir. Ve işe yarayacak olan kısım aslında tam olarak bu kısım. Yani telkinlerle ben orayı aşma durumuna gelebilirim. Çünkü günlük yaşantı içerisinde beni çok zorlayan durumlardır bunlar. O yüzden ben bu zorlayan durumları aşabilmemin en etkili yolunun aslında telkin olduğunu ve bedenimin gerçekten daha sakin olma durumuna getirmem gerekiyor. Çünkü telkin ederek aslında bedenimi daha sakin hale getiriyorum. Baktığınız zaman o duygu ve düşünceler meydana geldiğinde ne oluyor? Stres geldiği zaman beden gerginleşiyor. E, düşünce geldiği zaman beden gerginleşiyor. E, duygu geldiği zaman yine beden tepki veriyor, gerginleşiyor. E, demek ki benim o zaman bedenimi sakinleştirmem gerekiyor. O yüzden hatırlarsanız meditasyon, olumlama gibi o tarz durumlar fazlasıyla işe yarıyor. Yani bedenim rahatlıyor. Kendimi daha iyi hissediyorum. Belki meditasyonda veya olumlamalarda kendimi anlık olarak iyi hissediyor olabilirim. Fakat bunu sürdürülebilir hale getirdiğimde o zaman demek ki orayı aşmaya meyilli olduğum ortaya çıkıyor. Çünkü ben bilinçli olarak telkini vererek bilinçaltıma hükmetmiş oluyorum. O yüzden o sürdürülebilir dediğimiz şey bizim için biraz daha kolay olmayan kısım. Ve biz buradan kaçıyoruz açıkçası. Kaçmamak için buna çaba harcamamız gerekiyor. Ve bu bizim yapabileceğimiz belki de en önemli etkenlerden bir tanesi. Orayı çözmemiz adına. Evet, belki videolarda fazla fazla soru cevaplayamıyoruz. Çünkü biraz daha detaylı konuşmak gerekiyor bu tarz durumları. Çünkü bir kişinin algısı bazen orada olmayabiliyor ya da işte birkaç kişinin algısı orada olmayabiliyor. Bu örneklemeleri ve bu konuşmaları yaparak aslında daha fazla kişiye ulaşabiliyoruz. O yüzden sizin de aklınızda ve fikrinizde bazı sorular varsa Özel sorularınızı bize iletebilirsiniz ya da videoların altına yazabilirsiniz. Bu noktada sizinle beraber yine aynı şekilde soru cevap şeklinde de ilerleyebiliriz ve en önemli can alıcı noktaları da işlemiş oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Selametle.